Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow oynuyoruz. Yani biz bir bebek bakıcısıyız ve bir bebeğe bakacağız. Ee, bu bebeğe bakarken de başımıza türlü türlü olaylar gelecekmiş. Ee, şimdi The Sitter, It's time for bed, Is that what bir şey bir şey. Başlamak için bir tuşa basın diyor. Bastım. Evet, şu anda eve giriş, girmişiz. Bebeğimiz bu. Lan. Gözlere bak. Aga bir de nereye gitsen seni izliyor ya. Çok korkutucu oluyor ya. Şuna bak. C E C E <laughs> C E C E. <laughs> Gel bakayım. Ne diyor? Ee, feed the baby. Get bottle from fridge. Tamam. Gel bakayım. Hop. Pick up bottle. Give bottle to baby. Bebeğe ver diyor. Verdik. Sıçtı. <laughs> Tipe gel. Tipe bak ya. Bu ne biçim tip arkadaş. Gel bakayım. Take baby to changing table. Nerede bu? Yukarıda mı? Oo. Bura kilitli. Burada kilitli. Burası açık. Ha, burayı değilmiş. Tamam. Aşağıdaki oda o zaman. Evet. Şöyle changing mat koy buraya. Gel buraya.
Buradayım.
Tamam da niye oradasın? <laughs> Gel, gel bakayım. Dur şunu koy. Gel. Otur şuraya, buradan ayrılma bak. Hop. Tamam, burada. Change baby. Evet. Take baby to bed. Yatağa götür diyor. Her şeyi de söylüyor ya. Bırak da biz bulalım. Tipe gel. Hop. Aha. Hop. <laughs> Tamam tamam dur. Burada olmuyor, küçücük bura. Hop. Tamam bırak <laughs> bırak bırak. Bırak hadi yat bakayım. Ha. Hadi iyi geceler. <laughs> Hadi bakayım. Işığı da kapat. Hop. Tamam hadi. Televizyon izleyelim. Evet, beyaz. Beyazı izleyeceğim ben. Uykumuz geldi. Gözler kapanıyor. Aha. Ağlıyor. Geldim geldim geldim. Koş koş. Lan bebek ağlıyor, koş. Heh. Geldim geldim. Kapı niye açıldı lan? Geldim geldim buradayım.
Neredesin? Neredesin? Sen ne yapıyorsun burada? Niye ağladın bakayım? Çabuk cevap ver. Gel geri yatacağız gel. Sen niye kalkıyorsun ya? Yat. Bir daha haber vermeden kalkma bak. Kapat. Close the door. Bak. Seni dinliyor olacağım. Bir kulağım hep burada olacak. Bu kapı açılmayacak. Tamam mı? Arkadaş bu ne ya? Televizyon izlemeye devam edelim. Evet, yine gözlerimiz kapanıyor. Gözler kapandı. Gece iki. The Child. Bak bak. Isn't komik mobik bir şey diyor. The Sitter. Bakıcı galiba. Sitter bakıcıydı herhalde. I told you not to that. Neyse, devam edelim. Evet, geldik. İkinci günümüz. Bebek yok. Bebek nerede? Odada mı? Bebeğim. Yo. Bebek. Mahmut. Mahmut. Ha. Ne yapıyorsun lan? Televizyon mu izliyorsun? Ne? Get bottle from fridge. Tamam. Mahmut'uma süt verelim. Gel bakayım. Oğlum kapı kilitlendi lan. Kapı niye kilitlendi? Işığı aç. Ha. Mahmut bak, kapıları kapatma. <laughs> Bana da ters ters bakma. Al bakayım. Yine mi ya? Yine mi ya? Bu nasıl bir şey ya? Öf, koktu koktu. Yat bakayım buraya. Lan. <laughs> Şş, gel buraya. <laughs> Gel lan. Gel buraya. Ne? How to Dream Island King Vol iki. Oğlum o değil de. Bez nereye gitti lan? Ha. Talisman. Aha, bu odada bir şey var mı lan? Bu oda kilitliydi bak. Bu odada bir şey olabilir. Çekmecelere iyi bakalım. Yok, tamam. Ver bezi. Talisman and tear inch.
Mahmut. Neredesin? Buradasın. Gel. Tekrar yatağa. Mahmut. İyi misin? Bıcı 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 bıcı. <laughs> Hadi yatalım. Heh, yat bakayım. Tamam. Işığı da kapatalım. İyi geceler öpücüğü. <laughs> Tamam hadi. Hadi yatalım. Şunu da kapat. Dur. Işığı da kapat lan, elektrik faturası gelecek. Heh. Şu gereksizleri de kapat. Kapanmıyor. Neyse. Televizyon. Ne güzel iş lan. Çocuğu yiyir, <laughs> yedirt, içir. Altını temizle, <laughs> ge- uyut, geç televizyon izle. Gece üç. The Sitter. Dreams. İyi geceler tatlı rüyalar. The Child. I will see you. I will see you. You my dream. Anlamadım. İngilizcem yetmedi. Mahmut yine mi televizyon izliyorsun Mahmut? Mahmut! Mahmut ne oldu? Uy niye ağlıyorsun? Gel gel. Ne? Turna. Ha, direkt uyutacağız. Hadi. <laughs> Yat buraya hadi. Tamam. Per, perhaps. Mahmut evi yakma demedim mi ben sana Mahmut? Evi niye yakıyorsun oğlum? Annem babam benden bilecek hep Mahmut. Niye evi yakıyorsun? Feed me. Besle beni. Mahmut bunu evi yakmadan da söyleyebilirsin. Wife. Mahmut. Feed the baby you must. No. Bebeği besle seni canavar. Mahmut niye bana ters ters bakıyorsun Mahmut? <laughs> Pick up. Mahmut bu evin hali ne Mahmut? Ben sana demedim mi evi yakma diye. Yat. Mahmut. Kaç. Kaç ama. <laughs> Kaç. Ne? Get preference tali ha, talismanı al diyor.
Marda Tony Defankarto. Mahmut. Take baby to bed. Mahmut yapma Mahmut. Mahmut gel buraya, annenler kızacak Mahmut. Aga. Eşhedü en la, bu ne lan? Oğlum burada kendimi savunmaya bir şey olsun lan. <laughs> Korktum. Oradan geçemiyor mu? Aga ben oraya gitmek istemiyorum ya. Mahmut lambayı patlatacağım Mahmut. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bak oraya gitmesem. Mahmut ben burada iyiyim. Mahmut. Geliyorum bak. Tamam mı? Lan Mahmut nereye gidiyorsun? Haydi buyur. İyi geceler. The baby in yellow. Oğlum bizi başka boyuta, boyuta mı attı lan? Night gece bir diyor. E tekrar en başa sardı. Lan şerefsiz. Niye beni başka boyuta atıyor? <laughs> Neyse ya. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow oynadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bu oyunun ikincisi de var galiba. Bir dahaki bölüm onu çekerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videoyu yorum yapmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.